Bir televizyon yarışmasıyla adını duyuran fenomen Yağmur Taktaş, Amerika'da bir evde ölü bulunmuştu. Ekrana getirmiştik haberini. Sır ölüme dair ailesi Amerikalı sevgilisini suçladı. İddiaya göre genç kadın kısa bir süre önce annesine benim ölüm ancak Türkiye'ye gelir demişti. Ne acı ki dediği gibi oldu.
Fenomen Yağmur Taktaş iddiaya göre olacakları hissetmiş gibi annesine benim ölüm Türkiye'ye gelir demişti. Amerika'dan cenazesi geldi.
Anlamadım o söylediğini, tekrar söyler misin?
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Adanalı Yağmur Taktaş, babası Amerikan, annesi Türk vatandaşı olan bir gençle birlikteydi. İddiaya göre sevgilisi Yağmur'a çok kez şiddet uyguladı. Hatta genç kadın aldığı darbeler sonrası dalağını kaybetti.
Buna di- demen gerekiyor ki hayır, Yağmur bana söylemek istemedi.
Yağmur o saldırgan sevgiliyle barıştı. iki bin yirmi üç yazında birlikte Amerika'ya taşındı. Blog Yağmur isimli fan hesabındaki yazışmalarda Yağmur Taktaş'ın Arife günü eski sevgilisi tarafından öldürüldüğü öne sürüldü.
Bazı insanların arkadaşlığı bir gün sürer.
İfşa edilen yazışmalarda da Yağmur'un annesine benim ölüm Türkiye'ye gelir dediği de yer aldı. En çarpıcı detaysa ölüm sonrası Instagram profil fotoğrafındaki değişiklikti. O müdahaleyi de sevgilisinin yaptığı iddia edildi. Evlatlarının cenazesini alan acılı aile şimdi o Amerikalı sevgiliden şikayetçi. Soruşturma sürüyor.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun.